Evet, 8. bölüme devam ediyoruz. Geçen bölümde biliyorsunuz <clears throat> yanımıza yeni bir yerleşimci katılmıştı. Artık nüfusumuz 5'e çıktı. Ve şansımıza da katılan kişi gerçekten kaliteli bir adam. Çok güzel özellikleri vardı. Biraz yemek sıkıntısı çekiyoruz ama sebze çorbası yapma imkanımız olduğu için korkumuz yok bu konuda. Oyunda akıtalım. Saat 10 olmuş. Rakka artık tabii yorulmuş. İşi bıraktı. Haklı. Bunlar hala odun taşıyor. O iki kişi. Jack de odun, Jack yaptığı yemeği götürüyor. Tamam. Jack'e dokunmayalım artık. O da yürüyüşe çıktı. İşi bitirdi. Kim kaldı geriye? Nova burada. Raka burada. Galiba hanım kızımız yok. O ne yapıyor? O da yemek yemeye mi geliyor? Evet. O da karnını doyurmaya geliyor. Tabii aklı gelsin, karnını doyursun. Şimdi biz şuraya çalışmalarını yapmıştık. Şuraya da yaşam alanı diye hazırlamaya çalışıyoruz. Bize tabii bunlar niye bitmiyor? Bitmiyor çünkü şu yok. Bunlar ne durumdalar? Bunların hasadının vakti geldi gelecek. Biz bir de şey yapacağız demiştik. Of of of, bak yırtıcı kuşlar geceleyin nasıl hayvanlara zulmediyorlar. Neyse, onu öldürürlerse biz katil olmadan <laughs> şeyi katletmek zorunda kalmadan o hayvancağızın telef olmasını engelleriz. Şimdi bizim bu alanı büyütme şeyimiz var mı? Orası pek verimli değil. Neyse, şu yok, olmadı. Ya da oldu mu? Oldu. Tamam, olmuş, pardon. Ek bir alandan yapmamız gerekecek. Çünkü ağaç şeyinde çok şeyimiz yok. Yeterli alanımız yok. Şöyle 95, 85 iniyor. 86 iniyor. Şöyle yapalım. Oraya bir parça gitsin. Gök gürlüyor, yağmur yağacak herhalde. Bunlar uyuyorlar mı? Uyuyorlar. Çok güzel. <laughs> Beşi de gayet güzel uyuyor. Buranın sıcaklığı da gayet güzel. Bir zavallı Raka üşüyor. Onun üşümesini de aslında şöyle engelleyebilir miyiz? Bakalım.
Bakalım. Böyle yapsak şey olmayacak. Bu süre de bilmiyor. Bunu böyle getirerek orayı büyütebiliriz. Öyle yapalım. Büyütelim. Bizim kale duvarı da bir gelik açıldı gördüğünüz gibi. Biz şöyle yapacağız. Onu da acil halletmemiz lazım biliyorsunuz. Şöyle o oradan çıkıyor. Evet, bu da böyle gelsin. Bir de şey yapacağız. Yıktığımız yerleri tamir edeceğiz. Böyle, şöyle, evet. Tamam, bunu yaptığımız anda bir saniye, o şurada kısa kaldı. Şurayı tamamlamamız lazım. Evet, tamam. Harika. Evet, genişçe bir alan tanımlamış olduk. Hala odun sıkıntısı had safhada devam ediyor. Şimdi bunlar uyanmaya başlarlar az sonra. Bizim bu şeyleri tamamlayabilmemiz için hay bulmamız lazım. Kendi yetiştirdiğimizin hası da bir türlü olmadı. Yakınlarda var mı bakayım. Çok uzakta olmadan bulabilirsek bulamıyoruz. Hasılı beklememiz gerekecek. Yani kendi kaynaklarını üretmenin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Bak, ağaç olayı da böyle. Ağaç olayında şöyle olacak. Bu odunları şimdi etrafta var diye rahat rahat kesiyoruz ama kısa bir süre sonra burada da büyük bir parça varmış. Neyse. Ağaç bulamaz hale geleceğiz. O yüzden ağaç olayını önem vermemiz lazım. Ha, çok güzel. 94, 100, 92 demiş. Şu alanı şöyle odun yetiştirmek için yine kullanalım. Bir dakika. Burası ne? Burası da 84 diyor. Bu da fena değil aslında da. Şuraya da ağaç çektirmiştim hatırlarsanız. Evet. Şöyle olsun alan en azından.
Çünkü bizim buradaki ağaç şeysinde pek bir şey yok yani. 3 tane ağaç var. Odun en azından şimdi çok lazım olacak. Bizim adamlar ne yapıyorlar bu arada? Uyandılar tabii. Rakka şu anda yürüyormuş. Jack araştırma. Ne meraklısın araştırma yapmaya Jack'cim ya. Gel bakayım sen. Biraz yemek yap. Milletin yiyecek yemeğe ihtiyacı var. Bu hızla giderse aç kalacaksınız yoksa. Yani kafaya o meşaleyi taktı. İlla gidecek, onu bir düzeltecek. Onu yapacak bir şey yok. Neyse haklı zaten yani. Meşale ışık veriyor. Işık olmadan bu adamlar nasıl çalışsınlar değil mi? Bakalım nereye gidiyor. Aha bak bak bak, çok güzel. Onu öldürmüşler o hayvancağızı. Onu parçalamaya gidiyor. Evet, bunu yap serken. Çünkü bizim yemeğe ihtiyacımız var. Onun için de malzeme lazım. Et de güzel et çorbası olur. Yani o zaten bir de bizim sağımızda duruyor. O yüzden evet, çok mantıklı bir hareket. Şimdi kızımız ekim yapıyor. Ken kasaplık yapıyor. Jack yemek pişiriyor. Raka inşaatta Nova ne yapıyor? O da pay bulmuş bir yerlerden onu taşıyor'ya benziyor. Ya da odun mu taşıyor? İkisinden birini yapıyor. Bulalım onu da bir. Ha, bir dakika. Evet evet, hasat yapıyoruz. Yaşasın. Yaşasın. Hasat yapıyoruz. Bunlarda çünkü şunda bakın ne gerekiyor? Pay gerekiyor. Ve çalı çırpı gerekiyor. Bunlar olmadan ki olur olmaz zaten tamamlamışlar görüyorsunuz. Bu yaşam alanlarını vesaireleri büyütme şansımız olmayacak. Rakka ne yapıyor? Aferin Rakka, sen de çok mantıklı bir yerden başlamışsın. Bu çünkü buradan daha önemli. Saldırı anında sizin tek sigortanız orası. Böcekler saldırdığında elimizdeki silah donanımı çok iyi şu anda. Savaşçı durumumuz da çok iyi. Bunların hepsini bu kalelere çıkartacağım. Onlar, böcekler tabii bu kalelere saldıracak büyük bir ihtimalle. Onlar da böceklere saldıracaklar. Böcekler de telef olacaklar. Yeter ki kale duvarları parçalanmadan evvel ölsünler.
Yani şimdilik en azından bu kadar temel bir kale yapıyoruz. İşimizi görecek kadar. Sonrasına bakacağız. Nereye gidiyorsun Hakka? Bir yerde uzun olmaya gidiyor herhalde. Kesecek olacak. Evet, yok, kesilmiş mi olacak? Bakalım göreceğiz. Burada şunlar yapılmış zaten görüyorsunuz. Şunlar da odunları konmuş, yapılmayı bekliyorlar. Bunlar da odun bekliyorlar. Zaten bakın 456 tane eksik odunumuz kalmış. Yani odun işini de bayağı bir kolayladık. Zaten kendi odun tarlamızı da yapıyoruz. Buranın ekimi bittiğinde Nova'da odun kesmeye gidiyor zaten. Bu odun şeyimiz kalmamış olacak. Yalnız bu hay şeyimiz birazcık sanki küçük mü oldu ya? Bunu bir büyütebilir miyiz? Bakayım. %100, 198. O Jack'in zekası da arttı, yaşasın. Şurayı şöyle bir daha büyük hale getirtelim. Birazcık az geldi gözüme. Şimdi bu tarlaları büyük yaptığınız zaman şöyle bir sıkıntı oluyor. O kadar çok ürün çıkıyor ki bunları ekmesi, toplaması, taşıması falan adamlar başka işle uğraşamaz hale geliyorlar. O yüzden bunu tam böyle kararında yapmak lazım. Eğer az yaparsanız dert. Fazla yaparsanız o da dert. Yani tam kararında olması lazım. Evet, Rakko odunların konduğu, hazır olduğu, malzemenin hazır olduğu kısımları inşa ediyor. Yalnız Rakkacığım sen onları yap tabii de burada unuttuğun iki yer var. Onları niye unuttun? Sen önce git şuraları bir tamamla. Hı, yaşasın. Öteki hanım kızımız, ilk hanım kızımız tarla işlerini ikinci seviyeye yükseldi. Bu iyi. Üçüncü seviyeye yükselince yanlış hatırlamıyorsam tütün işine de girebiliyor olacağız. Rakka neredesin? Ha, Rakka odun almaya gidiyor. Uyanık, elinde malzeme kalmayınca olan yerleri yapayım demiş. Kendini yormamış. Kardeşim construction special değil, yer yok deyip deyip durmayın. Zaten odunlar bize yetmiyor bile. Onları depolayacağız diye uğraşmanıza gerek yok yani. Gidin onlarla hemen inşaatınızı yapın. Evet.
Ve biz bu depolama alanında büyütsek fena olmayacak. Kimmiş aç olan öyle birisi açmış bir dakika. Çek. Çek sen mi açsın? Çek. Hanım kızımız yemek pişiriyor. Jack de burada araştırma yapıyor. Oh ne güzel. Tabii kızamıyorum çünkü biz Jack'e zaten bunu söyledik yani araştırma yap dedik. O yüzden Jack ne yapsın yani? Yemek durumumuz ne vaziyette? Harika etler var. Oo harika. O zaman biz o etlerle ilgili bir şeyler de yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Et çorbası yapabiliyor muyuz bir kere? Ona bak şöyle bakabiliriz. Şef spresi onlardan bir şey yapamıyoruz ama olsun. Et çorbası da yapalım. Hep sebze çorbasıyla hayat geçmez yani. Ben bize bir 10 tane buradan et çorbası yap bakayım. Bir de bunu yukarı çıkaralım. Önceliği et çorbasına versin. Adam şikayet ediyor diyor. Ben diyor yemeğimi diyor ayakta yedim diyor. Olur mu böyle şey ya diyor. Bunda yer yok diyor oraya atmışlar. Tamam bunlar tabii adamlar haklı şimdi. Ben ne diyeyim yani adam ayakta mı yesin yemeğini değil mi? Onlara bir masa yapalım. Şöyle. Sonra şöyle şu alanı da biraz büyütelim. Bu zaten küçük oldu. Buraya sandalye sığacak mı? Böyle shift'e basarak. Bunlar 5 kişiydi değil mi? 5 kişilik yer koyalım. Hatta şunu da koyalım. Sonra şurayı da büyütelim. Evet, ilk et çorbası yapılmış oldu. Güzel. Şu alanı büyütüyorduk. Ona devam edelim büyütmeye. Böyle hızlandırma basalım. Evet, şu alan boşta kalıyor. Ama giriş için lazım orası. Evet, yani burayı bitirirlerse Akraka işi gücü bıraktı. Koşa koşa millet yemeği ayakta yemesin, masada yesin diye çalışmaya geldi.
Nova odun kesmeye mi gidiyor? Evet. Aferin Nova. Sen git odunları kes. Çünkü hala az da olsa bir odun ihtiyacımız var. Nereye gidiyorsun sen bakayım? Saat 9 olmuş. Tam da Nova nerede? He, tamam. Nova işi gücü bıraktı, yemek yemeye gidiyor. Şu et olayı çok iyi oldu. Harika. Bizim 22 tane etimiz olduğuna göre 22 tane çorba yapabiliriz demektir bu. Şu et şeyini 12 tane daha ekleyelim. 12, evet. Bu kadar malzememiz var çünkü. Ya şu şeyi haber verin de yapın, insanın ödü patlıyor ya. Hedefe çalıştığınızda. Hanımız, kızımız ateş edip stres attı. Birazcık da nişancılık kabiliyetini geliştirmiş oldu. İyi oldu yani. Şimdi bu niye öyle oldu? Aa, tabii ya. Bu şöyle oldu. Bunun tabii. Burası metal. Biz gittik. Lüzumsuz bir şekilde bunu yapmış olduk. Malzeme kaybı. Bunu kaldırmamız gerekecek burada. Evet, bunu kaldıralım. Bunu bunda değil, metal yapmamız gerekecek. Metal var mı? Var. Tamam. Onu metalle büyütebiliriz. Tabii şimdi hepsi oturdu, horul horul uyuyor. Beşi de. Biz de ne yapacağız? Şöyle bir ne yaptık ne ettik diye bir kontrol edelim. İlk önce kalemiz bitmiş, ona bakalım. Bitmiş. Tamam. Burada kaleden yana sıkıntımız yok. Çok güzel. Bu yaşam alanlarında depo olayı biraz sakat. Ona bir bakayım. Evet, şu anda hepsi üstünde duruyor. Bu depo alanını büyütelim. Ama üstünü kapatarak büyütelim. Şöyle nasıl yapmışız bunu acaba?
Şöyle yapacağız. 1, 2. Bu şekilde büyütelim. Ondan sonra da buraya şuraya koyamıyoruz. Buraya koyabiliyoruz ama. Şöyle yapalım. Bir alan daha açalım. Evet, bakın temelimiz baya baya bir bitiyor artık. Şurayı zaten onun tamamen koy. Yani sadece şurada ufacık bir alanın malzemesi kalmış. Geri kalanın yapılması meselesi var. Artık onları da bir sonraki bölüme bırakacağız. Şöyle bir başka bir durumumuz var mı diye bir kontrol ediyorum. Başka bir şey yok herhalde. Şunun gözlemlenmesi kalmıştı hatırlarsanız. Ona da bir el atalım. Yani sonraki bölümde önceliklerimiz bunlar. Şunların tamamlanması, bunun yıkılması, şu gözlemleme işi, onları bir öncelikli olarak alalım. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.